Sen de bacak arasından bakma. Öğretmen bacak arasından bakar mı?
Teşekkür ediyorum. Neyse üç beş saate toparlayacağız bunu ya.
Gördün, adaşını gördün. Birbirinizi görün. Kafanla işaret et. Aa adaşım de.
Kafamla aa adaşım.
Evet.
Aa öndekine vuruyor. Ne yaptın?
Aa adaşım. Göster kafayı.
Aa adaşım aa. Ne oldu acı?
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Arkadaşım, aha adaşım.
Aha ne?
Aha da adaşım.
Biz Azerbaycan'da mıyız ya? Biz neredeyiz ya?
Arkadaşım.
Ben hiçbir şey anlamadım bunlardan.
Sen beni dinlesen, ağzımdan çıkanı kulağından alıp beynine söyleyip ağzınla yapsan hiçbir şey olmaz. Aha adaşım.
İşte eğitim. Eğitilmeyen bir çocuk işte.
Aha adaşım.
Aha adaşım.
Buluşun ortada. Yallah.
Çeksen lan. Aha abi nasılsın?
Vallahi nasılsın anam?
Abi değil.
Sen nasılsın?
Ya abi denir öyle ya.
Sen onun çocukluğunu biliyorsun.
Çocukluğun nasıl geçiyor?
Ne olsun?
Nasıl geçti?
Hiç topacım olmadı.
Topacın olmadı. Bu mu sıkıntı?
E, çocukluğum deyince.
Ya bunun çocukluğu olmamış ya. Ama topaç gibiymiş maşallah, ben gördüm. Nasıl gidiyor işler, nasıl? Eğitimler nasıl?
Vallahi nasıl? İyi.
Kaça gidiyor eğitimler?
Sizin sizin okulda karşılaştığınızda yaptığınız bir hareket yok muydu?
Yolunda.
Var.
E yapın o.
Ama biz öğretmen değildik işte. Orada şey oldu. Onu bulamadım tam. Belki öğretmen daha yukarıdan yapıyor.
Arkadaşım, öğretmenler öğrenci olmadı mı hiç?
Oldu.
E oldu. Karşılaştığınızda yaptığınız hareketi yapın birbirinize. Sizin arkadaşlığınızın alameti farikası bu.
O şekilde tanışıyoruz biz.
Evet. Gelin buyurun.
Şey vuralım mı?
Yallah. Buyurun gelin.
Ne? Ben, ben çocukken beni çok mu evirip çevirip dövdüler ya? Ne yaptılar ben anlamadım ki. <clears throat> Ne? Nasıl nasıl gitti? Eğitimler nasıl gidiyor bu aralar?
E, yolunda işte.
Kimin yolunda?
Arkadaşım siz şu an neredesiniz?
Biz şu an bilmiyorum ki.
Kura çekimindesiniz.
Kura çekimindeyiz.
Sana nere çıktı desene.
Ha, neresi nereye çıktı sana Allah aşkına kurada?
Denizli.
İyi güzel.
Daha çıkmadı Nevzat Bey, şimdi çekeceğim deyin.
Ha.
Şimdi çekeceğim.
Neresi çıkacak sana kurada?
Denizli umut ediyorum.
Denizli. Öyle bir torpil var demek. Emin kendisi yani.
Sana neresini çıkmasını isterdin?
Bu ben mi?
Evet.
Ya sen neresini istiyorsun?
Ya sen?
Samimiyiz ama bu da hiçbir şey bilmiyor ki.
Yok yok, samimiyetten. Bütün eğitim hayatım yemediğim fırçayı bir gecede yedim ya.
Evet konuşun. İki arkadaşsınız siz. Alın elinizi omuzunuza birbirinizin.
Şey ha.
Evet.
Vallahi ben e, bilmiyorum ne için bana herhalde Ankara falan çıkacak diye. Çünkü ikinci ben şeyi yaptım. E, şark görevini yaptım, Ankara falan çıkar diye düşünüyorum.
Ankara'nın neresi ama?
O her yerini çıkar yani. Ben gezici eğitim çünkü benim.
Evet, torbalar önünüze geldi. Volkan getir torbayı. Getir torbayı.
Ya bana Bodrum çıktı, Muğla çıktı ya torba.
Getir to-
Orası mı çıktı? Güzel tatil bölge.
Ya çeksenize şunu.
Dur bir gülelim be.
Aranızda ben gidiyorum.
Gel gel. Çek şunu çabuk, hızlı ol.
Ay, ama o çeksin, o küçük.
Buyurun hocam.
Arkadaşım çek şunu. Nevzat abinin yerine de çek.
Niye? Ben çekemiyor muyum?
Ama
Neresi çıktı?
bana Nevzat abinin yanı çıktı gene ya.
Nevzat abi sana Denizli mi çıktı?
Denizli Çameli.
Senin neresi?
Evet.
Senin neresi?
Selam Çeşme İlköğretim.
Hayır değil, olamaz.
Kızıl Toprak.
Olmaz.
Ethem Efendi.
Uzaklaş.
Hmm, Bostancı.
Git.
Pendik o zaman.
Çık şehirden.
Aman Gebze'nin ötesine gitmem ya.
Arkadaşım manyak mısın? Bu tarafa çık o zaman.
Bu tarafa mı? Avcılar.
Ya çıksana şehirden.
Şehirden mi çıkayım?
Evet.
Kırklareli.
Süper. Bir ilçe bul.
Kırklareli ilçesi.
Lüleburgaz.
Lüleburgaz.
Ne okulu?
Lüleburgaz Okulu.
Süper. Alkışlarla gönderin Nevzat Bey'i.
Abi çok memnun oldum. Yıllar var ya. Vallahi özlemişim ya. Aman şuraya dikkat. Evet. <clears throat> Çok yıllardır özlemişim yani.
Ve bavulunu alır yola düşersin.
Lüleburgaz, Lüleburgaz, Lüleburgaz.
Prodüksiyon hemen okul yapın.
Lüleburgaz'a kadar yürüyor muyum ben?
Evet, sen yürürken prodüksiyon okul yapsın.
Lüleburgaz, Lüleburgaz. Prodüksiyon okul yapsın. Prodüksiyon önce çay yapsın.
Arkadaşım yürü, Çorlu'yu geç.
Sabahtan beri... Oo, burası çok çorlu ya.
Neredesin?
Hocam neredeyim ben tam olarak?
Çorlu'yu geçtin, Lüleburgaz'a girmek üzeresin.
Yani saçma bir yere geldim, hiç kimse yardımcı olmuyor ya. Lüleburgaz, o herhalde Lüleburgaz bu. Bu kadar büyük o.
Tam Lüleburgaz'ın girişindesin. Sor ona, burası neresi?
Burası neresi müdür? Neresi burası? Ya nereden konuşuyorsun?
Yürüyerek mi geldin salak?
Ben hiç anlamıyorum seni ya. Yürüyerek geldim ya. Akbil'i unutmuşum. Hayırdır?
Lüleburgaz burası.
Öyle mi? Eyvallah sağ ol.
Evet.
Çalmaya devam et. Kolay gelsin. Laminörden.
Arkadaşım desene, Lüleburgaz okulu nerede?
Arkadaşım Lüleburgaz Okulu nerede?
Lüleburgaz'a gir, orada.
Zaten Lüleburgaz'da değil miyiz? Deniyor.
Girişindeyiz. Sen bir tam gir.
Sonra gelip tekrar sorayım.
Orada bir daha, orada bir daha sor.
Ha, sağ ol eyvallah çok yardımcı oldun. Hocam.
Dön dön gel, aynı kişiye sor.
Hocam hayırlı Ramazanlar ya. Kusura bakma, seni habire rahatsız ediyorum. Bu ne ya?
Önemli değil.
Tövbe yarabbim. Lüleburgaz nerede tam Lüleburgaz?
Sen şimdi ortaya gittin geri geldin ya.
Ha.
O ortanın orada bir daha sor.
Hocam hayırlı Ramazanlar.
Bak sağa.
Lüleburgaz. Ha?
Sağa bak.
Lan bunların hepsi bir yerden konuşuyor ya.
Görsene şu okulu.
Aman be süper okulu ya.
Görsene sıraları, masaları, sandalyeleri.
O benim bildiğim pansiyonlu ilkokulu. Pavyonlu ilkokulu değil bu. Nasıl? Böyle sıra mı olur ya?
Arkadaş.